İsmim Ali Doğan, Kırıkkale'liyim. Doğma büyüme Ankaralıyım. Ben rahmetli babamı çok severdim kendisini. Öyle ki babam her sabah beni öperek işe giderdi. Rahmetli olacağı gün, vefat edeceği gün öpmeden gitti. Ben gene bir takım seslere uyandım ve kendisine sorma fırsatım oldu. Balkona çıktım, kendisine sordum. Dedim, baba dedim, neden öpmeden gidiyorsun dedim. O da dedi ki oğlum çok güzel uyuyordun, kıyamadım dedi. En son konuşmamız bu oldu. Okuldan geldikten sonra acı haberini aldık ve rahmetli olmuş. Kendisi rahmetli olduktan sonra beni gerçekten zor bir süreç bekledi. Yani 8 yaşında bir babayı kaybetmek bir insan için çok ağır. Annemle anneannemlerde kalmaya başladık. Annem ikinci bir evlilik yaptı. Bizi bırakmak zorunda kaldı. Ben yurda gittim. Yurtta bir sene zaman geçirdim. Yurttan çıktım sonra. Normal asgari ücrette bir yemek sektöründe çalışmaya başladım. Bu olaylar yüzünden de liseyi okuyamadık. Geçim derdine düştükten sonra insanın öyle çok bir hobileri, zevkleri kalmıyor. Hayata düşünmeye vakti kalmıyor. Askere gidip geldikten sonra gene bir yemek sektöründe çalışıyordum. İşte asker benim için dönüm noktasıydı. Askerden geldikten sonra insan kendinde bunu sorguluyor. Benim olmak istediğim yer burası mı? Çünkü askere kadar her şey insanda toz pembe gözüküyor. Gidip geldikten sonra işte ben mesela 50 yaşına kadar hep böyle mi yaşayacağım? Başkalarının işinde veya bu şartlarda mı? Askerden hemen geldikten sonra evlenme fırsatım oldu. Eşimle evlendik. İşte insana en çok bunlar o düşünceleri itmeye sebep oluyor. Çünkü eşinizle daha çok zaman geçirmek istiyorsunuz veya çocuğunuza planlarınız artıyor. Yani diyorsunuz ki imkanlarımızı çoğaltalım. Subaru gibi bir firmada çalıştım ve bütün AVM'lerde şubesi olduğu için yıldırma politikası denilen bir olay var. Müdürlerinizle anlaşamıyorsunuz. Mesela sizi evin en uzak bölgesindeki şubeye gönderiyorlar. Siz de ekmek parası sonuçta. Gidiyorsunuz, günlük 4 saat zamanımı yolda harcıyordum. 8 saatte iş yerinde çalışıyordum. İnsanın sosyal aktivitesi kalmıyordu.
Bu sektörde çalışırken de bir abimizle tanıştık. Hasan abimiz. Kendisine buradan selam yolluyorum. Onu çok seviyorum. Bu kuryelik, esnaf kuryelik modelini bana anlattı. Esnaf kuryelik modelini ilk başta ben yalandır diye düşündüm. Çünkü gerçekten ciddi paralar dönüyor. Dedim ki öyle olsa bütün herkes o işi yapar. Ondan sonra bir fırsat doğdu işte, girelim dedik artık, yani son çaremiz. Dedik madem böyle bir iş var. O işe girdim. Maddi durumum düzelince dedim ki ben bu düşündüğüm işe neden girmeyeyim? Çoğu insanlar tarafından uyarılmama rağmen hani girme, belki batarsın, belki yaparsın. Ama insanın içinde kalacağına dedim ki yapayım. Batarsam da hiç olmazsa hayalimi gerçekleştirmiş olurum. Veya işler iyiye giderse de bir şirket kurmuş olurum. Bu sayede Violet Life'ı kurdum. Bu Violet Life'ı kurmadan önce Violet Life'ın ana faaliyeti kuş banyolu, devir daim kedi sebili. İkisi de aynı ürün. Bu ürünü kendim tasarladım. Hiçbir bilgim yokken, hiçbir bilgim yokken demeyeyim, bilgi sahibi olduk. Nasıl olduk? YouTube'da eğitim videoları vardı. 2 gün aralıksız uyumadan izledim. Meraklıyım çünkü. SolidWorks kullandım. SolidWorks eğitimleri bitirdikten sonra çizimlere başladım. Çizimlerim bitti. 3D yazıcıya gittim. Bu kendi ürünümü ilk baskıda gördüm. Tasarımı bana ait bir ürün geliştirmiş oldum. Bunları aldıktan sonra da tasarımı korumak için de her türlü mesela kurum olarak tasarım tescilini aldım. Marka tescilini aldım. Gerekli bütün belgelere başvurusunu yaptım ve almış oldum. Bu benim için büyük bir başarıydı. O ürünü gördükten sonra kalıbını yaptırdım seri üretim için. Seri üretimi başladık. Çok şükür yani her şey yolunda gidiyor. Şu an görmüş olduğunuz düzene getirdim. Allah'ın izniyle yani bugünlere geldik. Ya küçüklükten beri dediğim gibi çizime merakım vardı. Çizim benim için yabancı değil. Kağıt üstünde çizdiğim için bilgisayar üstünde de çizmek benim için çok basit oldu. Ya çünkü insan merakı gerçekten her şeyden çok önce geliyor. Bir şeye merakı varsa insanın, dediğim gibi benim bir profesyonel bir eğitmenim yoktu bu SolidWorks kullanırken. İnsanın en çok merakı. Bu beni bugünlere getiren en büyük şey oldu. Dükkanı kurmadan önce bu ürünün kalıbını tasarlarken bu kalıpçının bir yanlış anlaşılması oldu bize. Bizim ürünün mesela boyutları atıyorum 30 santim. Bu kendisi 30 milimetre olarak anlamış.
Bunun yüzünden de kalıp fiyat farkı değişti. Mesela 12 milyar dedi en başta bize. Sonra biz en son gittiğimizde prototiple beraber elimize gittiğimizde 100 milyar bir fiyat var. Ya arada 90 milyar fiyat farkı var.
Ağam, yeter, ben iptalim.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Bunun sayesinde biz de dükkanı bu sırada tutmuş olduk. Eşyalarımızı, her şeyimizi, rafımızı, çalışma masamızı getirdik. Her şey anlaşıldı. Kalıpta sadece anlaşacağız. Böyle bir yanlış anlaşılma olunca elimizdeki bütçe bunu karşılayamadığı için hem krediye borçlandık hem kalıba borçlandık. Borç üstüne borçla girdim ben bu işe ve şöyle elimizdeki bütün parayla mesela atıyorum %25'ini kalıpçının eline verdik gereken parayı. Bu sefer elimde sermaye parası kalmadı. Sermaye parası kalmayınca da arkadaşımın kredi kartından borç para çektik. Sermaye yaptık onu da. İlk sermayem oydu benim. Gelen ilk sermayeyle de hem borç ödedik hem ikinci sermayeyi kazanmaya başladık. Böyle böyle ikinci, üçüncü, şu an dördüncü sermayem, yani dördüncü döngü. Elimdeki ürün bitiyor. Ben bastırıp getirip yerine koyuyorum. Yeni dükkanla veya bir işletme kurmak isteyenlere ilk başta benim önerim şudur. Bazıları da gerçekten bana dedikleri gibi bu Allah vergisi bir şeydir. Hani yönetmek, kurmak, istemek gerçekten insanın kendisinde biten bir şey ve kendisine en başta kendisine inanmak. Ya ben bunları bu seviyeye getirene kadar benimle çok yani böyle laubali tavırlarla hani sen yapamazsın, olmaz, yapamazsın, batar, hani sen nesin, kimsin gibi tarzında. Ben bunlara karşıyım. İnsan ilk önce kendine inanmalı. Ve ne olursa olsun bu işin sonunda ben bu işi yapacağım, başaracağım bağımında değil. Ben bu işi yapacağım, batacağım. Ama ben bu borcu öderim diye girdim. Çünkü bazı şeylere de olumlu bakmamak gerekiyor. Her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Eğer kendinizde kararlıysanız ve ben o işi yapabilirim, gerçekten bunu yapmak istiyorum derseniz girin. Yani ne olursa olsun girin. Çünkü en başta sizin kendi işiniz olacak. Yani insanda anlatılmaz bir mutluluk oluyor. Yani her sabah saat 7'de tıraşıydı, işte elbisesiydi. Başkalarının işine gidecekken kendi işinize gerçekten ben gece 3'e kadar gecelediğimi biliyorum. Kaç gece burada hani mallarımı hazırlayayım, ürünlerimi hazırlayayım. Ayrı bir duygu oluyor. Yani insanın eve gidesi gelmiyor. Bu yüzden eşimle de çok tartışıyoruz kendisiyle. Ben 24 yaşındayım, bir işletme kurmuşum. Ben şöyle de diyebilirdim. Ben 30 yaşına gelsem ya ben 24 yaşında bir şirket kurmuştum. Battı. Sonuçta denedim. Yani benim içimde kalacağına yapmış oldum. Şimdi belki 30 yaşlarında ben bu şirketi daha büyüteceğim belki. Belki ben 6 ay sonra batacağım.
Gelecekten ne bekliyorum? Para. <laughs> Gerçek para yani. Gelecekten beklentim şu. Eşimin, çoluğumun, çocuğumun ve benim gerçekten iyi şartlarda yaşayabilmemiz, iyi yerlere gelmemiz ve şirketimin hala o zaman da şu anki olduğu gibi kendi ayaklarının üstünde durabilmesi. Şirketimi büyütmek, hani sırf böyle burada kalmak değil gerçekten. Hani o televizyonda izlediğimiz holdingler filan neden olmasın yani. O yapanlar nasıl olmuş? Dediğim gibi altın kural her zaman şudur. Ya piyasada olanın en iyisini yapacaksınız ya da piyasada olmayan bir şey yapacaksınız. Çocuk mutluluk. Huzurdan, mutluluktan gece 3'e 4'e kadar uyuyamıyor. Aile özlemini giderdiğim canım eşim, en başta en büyük destekçim. Her başarılı bir erkeğin arkasında başarılı bir kadın yatar. O da burada prensesin kendisi. Hayalinizin peşinde koşmak dileğiyle esen kalın arkadaşlar.